Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Umut. Bugün sizinle güzel video ile karşınızdayım gençler. Bugün sizinle birlikte yeni gelen rework inceleyeceğiz abi. Eğer bu şekilde güncellemeleri, böyle önemli güncellemeleri video halinde istiyorsanız kanala abone olup like atarsanız sevinirim ve yorumlarda kesinlikle belirtin. Ee, bu kadar büyük güncellemeleri birlikte inceleyebiliriz. Mesela bu tarz e, Bureau ve Division'a gelen rework'ler gibi. Bu arada e, eğer isterseniz beta'ya geçip de yapabilirim. Çünkü beta kodum var. Siz incelemeden benim kanalımda görebilirsiniz. İstiyorsanız kesinlikle yorumlara belirtmeyi unutmayın. Bir de like atarsanız sevinirim. O zaman hadi geçelim. İlk olarak Bureau'dan başlayalım arkadaşlar. Açılış ekranında şöyle üç tane şey gözüküyor. Anladığıma göre map'in mavi tonları biraz daha sarı ve kahverengiye yakın bir tonlara gelmiş. Bu arada şeyleri kapattım, yan panelleri kapattım ki map'i daha rahat görebilirim diye. Evet abi, şu an kapalı bir şekilde. Bu arada grafikler en düşükte bu şekilde gözükecek. Onu da göstereyim. İlk önce grafikler en düşükte bu şekilde gözükecek etraf. Bayağı hani boş bir kutu girmiş gibi duruyor. Bakalım grafikleri burayı fullledikten sonra nasıl gözükecek bir onu test edelim. Çok iyiye çekelim. Her şey fullde, tamam. Daha yukarısı yok zaten. Yani pek de bir fark olmadı. Sadece eldivenler çok güzel parlamaya başladı. Zaten o da grafiklerden kaynaklı. Yani o kadar da hoş olmamış eski. Yani biraz daha sadeleşmeye gitmişler herhalde. Hani map'te çok curcuna olduğunu düşünmüşler. Ama niye bu kadar düşük bunların çözünürlük kalitesi? Bu arada buraya... Burası şeyi andırmıyor mu? Plazayı bir tık andırmıyormuş kısım. Harbi orası yani plazayı meydanı andırıyor gibi geldi bana. Bakalım devam edelim. Bu taraf yani, bura, yani pek değişiklik yok. Dediğim gibi map'in rengini mavi renkten, mavi tonlarından bir tık daha sarı ve turuncu veya kahverengi tonlara, biraz daha sıcak tonlara göndermeye çalışmışlar, hazırlamaya çalışmışlar. Ama bu çözünürlüklerin bu kadar kötü olması normal mi? Şu an her şey yüksekte, detay her şey bug'a mı girdi acaba? Niye bu kadar çok kalitesiz duruyor? Şunda en, her şey yüksekti şu an, hani daha üstü yok. Sadece de, e, pek yani yeni geldiği için mi acaba? Bakar mısınız şuraya? Şu kaliteye. Hani hiçbir şey yok abi. Eskiden daha iyiydi sanki, ben mi yanlış düşünüyorum? Şuralara asansörü be- olduğunu belli etmek için işte bir şeyler daha eklemişler ama bir tık bulanık gözüküyor. Oğlum oyun bug'lıdır ya. Böyle olmaz herhalde. Bir gir çık yapalım bakalım. Şu an bu şeyler, resimler bile piksel piksel gözüküyor. Tamam. Şimdi düzeldi. Tamam. Az önce bug'a girmiş arkadaşlar. Bunu buradan anlamış olduk. Abi şimdi bakalım. Tamam. Şimdi çok güzel gözükmeye başladı. Okey. Şu an bir tık daha hoş gözükmeye başladı. Az önce neydi o ya? Bak tamam. Grafik detayları geldi. Oo. İşte tam istediğim olay buydu abi. Burada e, Bravo'yu görüyoruz tabii ki de her zamanki gibi. Şu Legacy'nin altıymış gibi andırdı ama değil galiba. Şu an gayet güzel oldu. Tamam. Oyun düzeldi arkadaşlar. Bug'a girmiş az önce. Bayağı detay eklemişler. Oo. Burası genişletilmiş falan, güzel olmuş. Buralara dediğim gibi birinci kat diye iki bin on altı gözüküyor. on yedi Haziran iki bin on altı gözüküyor. Bu map'in ilk çıktığı tarih büyük ihtimal.
Oo, buralar çok iyi olmuş. Burayı çıkılıyor mu? Tabii ki de çıkılmıyor. Bu taraf galiba bir taraf, hani bu map bir map'e bağlanması gerekiyor. Bu arada Division'a bağlanıyor biliyoruz. Başka map'e daha bağlanabilir. Buraya efekt gelmiş. Güzel olmuş. Burayı detayını karıştırmamışlar. Ama çok güzel olmuş. Bir de hani çok iç açıcı olmuş gerçekten. Yani şu an kutluyorum. Az önce o gördüklerim lafları geri alıyorum. Buraya bir e, oyukluk getirmişler. Zaten böyle bir oyukluk var mıydı? Ufak bir şey vardı ama bu kadar şey değildi galiba. Bu tarafa gelmiş. Bu tarafı biraz genişletmişler. Daha ferah olmuş. Aynı şekilde bu tarafı da aynı yapmışlar. Bir de bu, tamam, bu taraf zaten gözüküyordu. Buraya merdiven ek, yani merdivenler hala duruyor sorunsuz. Bir şey söyleyeyim mi? Şurayı küçültmüşler. Aynen öyle. Şöyle bakarsak anlayacağız. Burayı küçültmüşler bu şekilde. Aynen böyle eğil kalk yapamayacaksınız kolay kolay. Ki bence çok mantıklı bir şey olmuş. C T ağırlığını e, map'in T'ye de döndürmüşler. Devam edelim abi. Bu tarafta çok güzel bir şey yapmışlar bence. Çok güzel bir detay geçirmişler. Çünkü burası ofis olduğunu düşünürsek. Aha. Galiba bunlar sunucuların olduğu yerler. Baksana Türkiye'de de sunucu var. Hani sunucuların olduğu veya şu maviler de olacak yerler. Bunlar da sunucuların bulunduğu yerler desek bence mantıklı şu an. Ama burada niye sunucu olsun? Bence bunların bir anlamı vardır. Çok merak ettim. Acaba developerlar söyler mi? Burada legacy'leri görüyoruz. Zaten map'leri takip ediyoruz. Burası ofis olduğu için. Gayet güzel şirinlik yapmışlar. Burayın boyunu kısaltmışlar. Burası komple açıktı biliyorsunuz. Ka- kapı girişi gibi yapmışlar. Burası çok garip geldi. Burası al- alçak tavan gibi. Burayı kat kat merdivenli yapmışlar. Bu tarafa merdiven koymuşlar. Aa, bu tarafta merdiven yok. Bir şey söyleyeyim mi? Bu map'te oynanır bu arada. Gerçekten e, bir tık alışmak zor gelecek. Şu, şu kısmı en azından. Şu kısma alışmak çok zor gelecek. Aa, buralar renkleri çok güzel olmuş. Benim hoşuma gidiyor bu arada yeşil renk. Buraya çıkılmıyor. Güzel olmuş, kapatmışlar. Şuraya kapı ekleyip biraz daha detay eklemişler. Burada neler var? Haftalık şey skin var. Free skin. Insight bilmem ne. Buraya güzel şeyler eklemişler. Hava yollarından bahsediyorlar. Burada Origin Story'den bahsediyorlar. Yani bu burada diğer map'lerin hepsi var yani. Tokyo'daymış mesela bu galiba anladığımıza göre. Eski tasarım var. Gayet güzel olmuş bence şu anlık. Çok detay ve hoş olmuş az öncekine göre nazaran. Tamam, burada artık adamları görme şeyimiz kalmamış. Aynen, araları iyice kapatmışlar. Ee, duvar geçmişler. Bu duvar geçiriyordur büyük ihtimal, deneyelim. Nereye sıktım lan az önce? Geçirmiyor galiba, dur bakayım. İz yapmıyor da geçiriyorsa da ben fark etmedim şu an. Ee, buralara bunlar canlı kamera mı? Bunu izleyicilerimden birini alıp test ederiz arkadaşlar. Canlı kamera mı acaba bunlar? Olma ihtimali olabilir, hani şaşırmam böyle bir şey yaparlarsa. Yani. Çok O P bir şey olur ama C S bir altıda olduğunu düşünürsek, Assault haritasında olduğunu düşünürsek bence bu haritayı da getirirlerse şaşırmam. Bu arada long tarafında pek bir değişiklik yok galiba. Aynen klasik kalmış. Bir tık daha galiba şurayı işte şurada şey vardı ya, hala duruyor sorunsuz. Long tarafında pek bir değişiklik yok. Şurası Intel değil mi? Buranın ismini unuttum. Neydi buranın ismi ya?
A-Long mu diyorduk? Buraya güzel bir boru geçişi yapmışlar. Bu arada buraya iyice geçebiliyorsunuz artık. Bir tık daha açı gelmiş. Touch the open, yani açmak için dokunun. Bunlar ne tam bir olarak bilmiyorum. Büyük ihtimal mermi mühimmat kısmı olabilir. Grafikler bu arada gerçekten çok üst düzey olmuş ya. Hani oyun gelişmiş diyebilirim size. Buralar zaten mantıken geçirmesi gerekiyor. Aynen iki camı da geçiriyor. Şu kapıların girişleri şurayı çok kısaltmışlar. O bir tık üzdü. Buraya mesela bir şey ekleyebilirlermiş. Çok boş kalmış. Bu inceleme bir tık uzun sürebilir arkadaşlar. Bir de D M atarız çünkü bu haritalarda. E, o zaman daha güzel olur. Kısa bir, bir iki dakikalık D M olur. Oo, buraya aynı şekilde buradan da yükseltmişler. Bayağı yükselmiş. Tamam, orada merdiven vardı ama bayağı yükselmiş. City'de aa, bu duvarı biraz daha genişletmişler artık. Daha rahat pusabilmek için hani bu şekilde. Ki bunun üzerine duramıyoruz galiba artık. Evet, önümüze döndüğümüz anda atıyor. Artık bunun üzerine duramıyoruz. Onun yerine şu altta bekleyeceğiz. Bu şekilde bakalım. Server room. Aynen serverlarmış. Pardon. Aa, burası çok güzel olmuş. Bu, bu kısım nereye çıkıyor? Division'a olması gerekiyor. Dur bakayım. Bu ses ne? Şuradan bir ses geliyor. Alarm gibi. Burası çok güzel olmuş. Bence gerçekten hani map'e bir anlam katmışlar. Bu taraf Legacy olsa çok güzel olmaz mıydı? Burası da Legacy'nin çıkışı olsa. Burayı kapatmışlar ya. Ee, bu üst kısım zaten Division. Birazdan orayı da inceleyeceğiz. Bu kısım Division haritası. Bilmeyenler için söylüyorum. Ee, buradan Division haritasına gidiyorsunuz. Buralar aynı şekilde bir, birinci kat aynı on yedi Haziran iki bin on altı. Tamam, bu şekilde arkadaşlar. Dur bir de B-Long'a bakalım. Burasına böyle biraz daha detay eklemişler. Renkler dediğim gibi. Oo, havalandırma değişmiş. Bu şekilde çıkma olmuş. Aa, şimdi kaçırıyorduk bak en önemli detayı. Havalandırma biraz genişletilmiş fark ettiyseniz. Tek kişilikten iki kişiliğe geçmiş. Ee, buraya pusulabilecek yer yapmış ama burası gözüküyor büyük ihtimal diye tahmin ediyorum. B-Long'da bu şekilde. Tamam, buradan hala pek bir fark yok. Hani hala C T avantajı bu tarafta pik gelirse. Ee, şuraya zaten burada bir çıkıntı vardı. Buraya güzel bir detay eklemişler. Çok boş duruyordu bence. Daha da güzel olmuş. Burada bunlar kim acaba? Mark Thompson. Ee, aynen burası silah şeyi galiba dediğim gibi. Ofisi. Buraya gayet güzel detaylar eklemişler. Acaba gerçek mi bunlar detaylar? Oha, burası garip bir şekilde olmuş. Burayı genişletmişler. Bayağı genişlemiş. Bu arada map bayağı genişlemiş. Şöyle B-Long hani bu kadar genişlemesi garip geldi. O zaman hadi uzatmadan Division'a geçelim. Evet, Brea'nın üst katı olan Division'a bakıyoruz. Haritası bu şekilde güncellemişler. Dediğim gibi hala buralar piksel piksel gözüküyor. Pek yapmaya zaman bulamamışlar herhalde. Oo, bayağı değişmiş galiba. Ben bu arada bir, bir tane fotoğraf falan gördüm hani Division'la ilgili. O da bir tane yani dediğim gibi. Hatırlamıyorum, o da bayağı geçti üzerinden. Başlayalım abi. T tarafındayız. T tarafında pek bir değişiklik ol Oo, olmuş. Kapıyı tekiye indirmişler. İki taraftan gelmelerini engellemişler. Burayı da ikiye bölmüşler. Mantıklı olmuş bence. Çünkü sağ mı gelecek, sol mu gelecek muhabbeti geçmez.
Burası şey, evet. Burası mid beyler. Buradaki mid. Mid'de var ya merdiven gibi yer. Nereye çıkıyor dedim ya. O da Division'ın üst katı. Yani mantıken Division üst kısmında olduğunu biliyoruz ama T tarafına çıktığını öğrenmiş olduk. Bakın burada. Oo, gayet güzel detaylar eklemişler. Bu şekilde renkler, bu arada yeşil rengi seviyorum. Ben, benlik problem yok. Ee, bu taraf tamamen değişmiş. Çok güzel olduğunu düşünüyorum bence. Boruda pusanlar için. Ee, seri üzgün alalım. Buradan nereye gidiyor? Aynen burası artık boru yok. Boruyu komple kaldırmışlar. Şuraya gelmeden önce bu mid'e bakmak istiyorum. Mid de aynı şekilde. Oo, mid bayağı dar, daraltılmış. Buralara niye böyle bir yer eklemişler? Şuraya pusulmalık yer eklemişler. Matematik kitaplar falan, Quatic ammo falan. Hani mermi şeyleri falan. Aa, burada şey var, uçak var. Grounded'daki. Güzel kitaplar var. Ee, bakalım başka. Şu an pek bir anladığım teori falan var. Assist kill. Hani buraya güzel süslemişler gerçekten. Hoş olmuş. Mid'i biraz daraltmışlar. Mid'i bu kadar daraltmaları ne kadar doğru olur bilmiyorum. Ve havalandırma bence bir tane olması gerekiyordu ya. Bu long e, pek bir değişiklik olduğunu söyleyemem. Şimdi bu tarafa geçmeden önce şu kısma bakalım. Mid'i bu kadar mid olması için bence bir tık daha geniş olması gerekiyordu. Burayı böyle bir ovarlık vermişler çünkü şu hareket olmasın. Hani buradan şu adamı kesemesinler diye mantıklı olmuş. Ee, buradan burayı kesebilir, buradan burayı kesebilir, buradan burayı kesebilir ama üç yerden açık olmuş olur. Ee, güzel olmuş. Bir tık daha dengelemişler bence e, şeyi, haritayı. Buraya kulüsü eklemişler. Burası headquarters bilmem ne. Tamam, buraya güzel olmuş. Burada insanların konuşacağı yer. Daha sonra burası yani İngilizcem pek yetmiyor ama şeye benziyor galiba. Andırıyor. Hani yönetim ofisi gibi bir yer bu kısım burası. Yönetim yeri diyebilirim. Bu taraf hani bu şekilde olmuş. Bence güzel olmuş aslında yani. Gerçekten derinlik katmış. Hani bir iki bin yirmi bir oyununa göre olması gerekeni yapmışlar. Bu taraf da aynı şekilde bu arada. Bu yeşil değil fark ettiyseniz. Gördüğünüz gibi zaten burası da e, Brown'un üstü olduğunu söylemiştim. Buradan çok net bir şekilde görüyoruz. E, buradan da merdiven dediğimiz yer. Bu ses yok mu mesela? Brown'daki olan ses burada yok. Neden acaba? Ve burada bir hata var. Birinci kat yazıyor. Şu an burası ikinci kat olması gerekiyor. Çünkü altta da Brown'da birinci kat yazıyor. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Ya da geldiği kat, hani durduğu katı mı gösteriyor şu an? İlerlediği katı. Hani bu şekilde olmuş arkadaşlar. Ufak bir, bir iki dakikalık bir deathmatch görürsünüz. Ee, çok uzatmam. Ee, farkı anlamanız için yapıyorum bunu da. Silah parlamaları gayet hoş duruyor. Bir deneyelim. Bu arada e, iOS'a geldiği için sadece adam bulmak bir tık zor oldu. Baya karmaşık geldi map bu arada. Bugün çektiğimiz gün on bir Ekim. Belki yarın gelmiş olabilir ben bunu söyleyene kadar. Şu an o yüzden odada sadece iki kişi var. Odayı görmeniz için açtım zaten. Birazdan da bir oda kodu vereceğim yine. E, A W P ile yakalandık. Bu arada dediğim gibi map hoş olmuş ama sadece o midi pek beğenemedim ben açıkça söylemek gerekirse. Şu an mesela denemek için map bu arada gerçekten hoş. Mid dışında her şey hoş. Birazdan bir şey test edeceğiz sizinle birlikte. Ama map'i ben sevdim açıkça söylemek gerekirse. Eski Division'ın tadı yok ama hoş. Yani yeni bir map olarak güzel işte. Ne bekliyorsunuz?
Mesela şu boruya bakmak zorunda değilsiniz. Tamamen karşıya baksanız yeterli. Ay, bu arada herkes iOS burada. Bir tekrardan söylüyorum. Size gelmemiş olabilir daha güncelleme. Ne yapıyorsun lan? Bak şimdi burada da doğuyor. Nerede doğduklarını tam anlamam lazım. Bir tane burada doğuyor galiba. Anladığım üzere. Diğeri nerede doğuyor peki? Lan enayi, ikinciyi nasıl kaçırdın ya? Şöyle çağıralım. Deneyelim bakalım. Birini B yolladı galiba. Bakalım buradan B gözükecek mi? Canlı mı yoksa resim mi? Bir resimmiş arkadaşlar, anladığımız üzere. Şu an gayet normal. Arkadaşlar bu arada fotoymuş. Bunu buradan öğrendik. B'de adamımız var ve hani merak ettim bunu çünkü C S bir altıda olduğunu biliyorum. Ee, o yüzden bir sorgulamak istedim ve fotoymuş bu. Silah alma şeyi mi değişmiş bakayım. Yo, hala aynı, bir fark yok. Bu middeki şeyi sevdim. Gayet güzel şu an yani. Ben bu map'i sevdim abi. Bak oynanır bravo. Böyle arada rework'ler gelmesi gerekiyor bence. Çağına ayak uydurdu. Büyük ihtimal on yedi Haziran iki bin on altıda çıkma bu map. Ee, oradan floor'dan onu anladığımıza göre büyük ihtimal onun tarihidir. Başka neyin tarihi olabilir ki? Map bu arada hoşuma gitti. Bir, bir hoş yani. Farklılık olduğu için mi bilmiyorum ama bir de daha da detaylandırmışlar. Hani ilk başta çamur gibi gördük düşük grafiklerde, o ayrı bir şey ama bir an korktum hani oyunun tamamı böyle olacak diye. Gereksiz merdiven kısımlarını almışlar. Yeter lan, çok taradınız. <laughs> Bak hala tarıyorlar. Ananı satayım. Neyse kaçtık, problem yok. Ananı satayım. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna gelelim. Ufak ufak böyle güzel güncellemeler ve büyük güncellemeleri görmek istiyorsanız abi kanala abone olup like atarsanız sevinirim ve yorumlarda kesinlikle belli edin bu tarz büyük rework'leri ve hani gözümüze gözümüze sokulan güncellemeleri görmek istiyorsanız kanala abone olup like atabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.